Karides Doktoru kanalından herkese merhabalar. Ağustos ayının 3. vlogu ile karşınızdayım. Bu videomuzda akvaryumlardaki ve canlılardaki gelişmeleri göreceğiz. Tayvan'dan getirdiğim 3 tane ürün tanıtacağım. Bir de bu ürünlerle ilgili küçük bir çekiliş yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Önce tanklarımızı görerek bir başlayalım arkadaşlar. Burası sol üst köşe. Burası boğaların tankı. Bakın burada eski videolarda bir sürü emanet duran canlılar, orange eye Tayvanlar, fansiler vardı. Çok şükür hepsini yerlerine yerleştirdik. Artık burada sadece damızlık olarak boğalar kaldı. Bakın bu damızlık gelen boğalardan 3 dişiden bir tanesi. Diğer iki dişimiz de bu şekilde metalik. Şu damızlık 3 erkeğimizden bir tanesi. Bunun sadece kafa kısmında metaliklik var. Ama dişilerimiz tam vücut metalik. Diğer iki erkeğimiz de bundan daha iyi. Burada çok sayıda boğa yavrumuz var. Bakın onlardan bir tanesi hemen önümüzde. Bir tanesi şurada. İlerilerde bakın bu boğa yavrularından göreceksiniz. Bu tankımızda diğer türlerin yavrularından bazıları durmaya devam ediyor. Örneğin kırmızı fansi yavruları var. Bakın hemen şurada kırmızı fansi yavrusu. Şurada bir kırmızı fansi yavrusu var. Bunun dışında Orange Eye Tayvanların bu tanka saldığı yavrulardan var. Bakın Orange Eye Panda. Şurada yine bir Orange Eye Pandamız var. Önde de bir tane kırmızı Galaxy Fishbone yavrusu var. Bakın o da burada. Bu yavrular büyüdükçe bunları kendi tanklarına aktaracağız. Ama burada asıl olan canlımız boğalar. Bakın yavrularda metalik geni görün. Boğalarımızın tamamında metalik gen mevcut. Şu dişilerden bir tanesi. Diğer ikisi de bu ayarda ama herhalde arkalarda o canlılar. Boğa tankımızda işler yolunda. Durum bu şekilde. Ada versiyon 2 yeşil, Ada versiyon 1 yeşil paket. Şu anda gerçi bütün tanklarımız öyle. Bakın diğer damızlığımız filtrenin orada. Arkada kırmızı fansi diğer yavrulardan görebilirsiniz. Bakın filtrenin altında. Boğa tankımız bu şekilde arkadaşlar. Burası kırmızı snowfall tankımız. Hemen ortadaki tank. Bakın filtrenin üzerinde hemen bir kırmızı snowfall damızlığımız var. Burada toplamda 15 adet damızlık kırmızı snowfall'ımız var. Şurada en yakın canlı. Burada yine başka türlerin yavruları var arkadaşlar. Hemen kırmızı snowfall damızlığın sağında Ocean's Blue yavrusu görüyorsunuz. Onun hemen yanında siyah fancy yavrusu görüyorsunuz. Şurada da geçen videoda denk getirememiştim. Vic Stardust'ların yavrularından görüyorsunuz. Burada kırmızı snowfall yavrusu dışında ki hatta kırmızı snowfall yavrusundan çok daha fazla sayıda diğer türlerin yavrularından var. Bakın bu maviler hep Ocean's Blue yavruları. Ocean's Blue'ları kendi tankına aldık ama olur da bir terslik olursa diye bu yavruları bir süre daha burada tutmaya devam edeceğim. Bakın bir 10 civarı Ocean's Blue yavrumuz var. Kırmızı snowfall damızlıklarımız buralarda. Arkada Bakın yerde yine hareketten bir siyah fancy yavrusu var. Siyah fancy yavruları, daha doğrusu fancy yavruları küçükken çok kötü görünür arkadaşlar. Büyüdükçe güzelleşir. Bakın burada da bir siyah fancy yavrusu var. Kırmızı snowfall'ların kendi yavrularını denk getiremedik. 10 tane falan, 10-15 arası kırmızı snowfall yavrumuz var ama şu an denk gelmedi. Bu tankta da her şey yolunda. Geçtik siyah snowfall'lara. Arkadaşlar bakın şu iki büyük canlı bizim damızlıklarımızdan kalan 4 dişinin 2 tanesi. Şu canlılarda, bakın şu yaprağın üzerindeki canlılarda bizim yavrularımızdan büyüyen artık damızlık olan 8 yavrudan bir tanesi. Diğeri mosun arkasında. Bakın iki tanesi filtrenin üzerinde. Siyah Snowfall'da 8 tane bu şekilde yavrudan büyüttüğümüz canlı var. Erkek dişi oranlarına hala çok bakma fırsatım olmadı açıkçası. Bakın hemen şu önümüzdekine bir bakalım. Ha, bu erkek gibi iyi. Zaten erkeğe ihtiyacımız var. Bu tankta yavru olarak ne var peki? Bakın şurada bir tane bitkilerin arasına girip karışmış kiraz karides var. Onu burada tuttum. Bir de kırmızı Galaxy Fishbone'ların, kırmızı Stardust'ların yavruları var buralarda. Bakın onları da yerlerde görebilirsiniz. Onları da kendi tanklarına aldık. Bunların büyümesini bekliyorum. Bir nevi yedeklemiş de oluyorum. Bu tankta da artık kendi yavrularımızdan büyüyüp damızlık olanlardan üreme faaliyetleri bekliyoruz. Henüz yumurtalı dişimiz bildiğim kadarıyla yok. Ama bu tankı çok detaylı da inceleyemedim arkadaşlar. Şunlar eski damızlıklar. Evet, gelelim alt tanklarımıza. Bu tankımız Oceans Blue tankı arkadaşlar. Oceans Blue'da bir erkek bir dişi, iki tane ilk gelen damızlıklardan kaldı. Ama çok şükür ki dişimiz yine yumurtalı. Yukarıda kırmızı Snowfall tankında bir 10 civarı yavru göstermiştim. Burada da boyları 1.2 santimle 0.8 milim arasında değişen 10 yavru var. 2 damızlık, toplamda da çeşitli boylarda 20 yavrumuz var. Bakın şurada filtrenin altında damızlıklarımız görünüyor mu emin değilim. Şu hafif solda kaldı. O dişi, yumurtalı dişi, erkek de filtrenin hemen altında. Burası beni baştan değiştirdiğim tanklardan bir tanesi. Zeminde yeşil ada var. Yeşil paket ada toprak var. Burada Oceans Blue'ların çoğalmasını bekliyoruz. Burada filtrelerde biraz saç yosunu problemimiz var. Burada ışığı biraz abartmıştık arkadaşlar. Bir de nitratı yüksek tutmuştuk. Biraz karartmayla düzelecek diye düşünüyorum. Burası orta tank. Burada PRL'lerimiz var arkadaşlar. Bakın bunlar Kelvin Wong isimli Singapurlu üreticinin canlıları. Almanya'da bunları üreten birinden almıştık. Tamamı Crown Head dediğimiz baş kısmında Mosura'nın bir türü olan, baş kısmında sadece böyle küçücük bir kırmızılığı bulunan canlılar. Beyazlıkları canlı görmek lazım. Çok çok iyi arkadaşlar. Bakın bunda ışık çok patlıyor. PRL çekerken ışığı çok kısmak gerekiyor. Beyazlık düzeyleri çok çok iyi. Aslında fiyat olarak en uygun canlım bu ama iyi bir PRL çok keyif verir arkadaşlar. Ben de PRL'lerden çok keyif alıyorum. Bakın böyle PRL'lerimiz bu şekilde. Burada 25 tane PRL'miz var. Bunlar zaten çok küçük olarak geldi. Henüz cinsiyet ayrımı veya üreme ile ilgili bir gelişmemiz yok. Bu orta sıranın en solunda da Wig Stardust'lar var arkadaşlar. Bunlar da Singapurlu Kelvin Wong'un üretimi canlılar. Arkadaşlar bunların tanesine 100 euro vermişim bu arada. Geçen gün toplam hesapta karışmıştı ama dün bir inceleme yaptım. Bunların yüksek grade'leri çok çok değerli. Burada bir dişimiz yumurta saldı. Yavruları görebilirsek göstereyim size. Bakın şurada bir tane gördüm. Şurada toprağın üzerinde bir tane yavru görünüyor. Burada iki tane de yumurtalı dişimiz var. Bu tanka koymam gereken kırmızı snowfall tankında 3 tane yavru vardı. Onları da koyduğumda aslında şu anda 3 dişi 3 erkeğimiz burada var. Bakın yumurtalı dişilerden bir tanesi şu arkada. Bunlar yakından görüldüğünde çok güzel görüntüleri var arkadaşlar. Ara ara paylaşıyorum. Wig Stardust çok değerli bir canlı. Yeşilimsi bir rengi var. Şu anda bakın şu canlıda bu orta grade bir canlı bu arada. Çok yüksek grade bir canlı değil. Orta grade'i bile ne kadar iyi, bakın hiçbir kusur yok ayaklarında olsun, gövdesinde olsun. Evet, burası Wig Stardust'ların tankı. Burada üreme başladı. İnşallah hızlıca çoğaltırız bunları da. <clears throat> Sağ alt köşede kırmızı Stardust'larımız var. Bakın kırmızı Stardust'ları bu tankta amonyağı azaltmak için çok zorlanmıştık. Amonyak bayağı bir yüksek gitmişti. Ama sonunda amonyağımız düştü normal seviyeye ve canlıları buraya ekledik. Bakın kırmızı Stardust'larımız böyle. En çok yavrumun bulunduğu tür bu tür kırmızı Stardust ya da Snowflake. Yaklaşık 30 civarında yavrumuz var ve damızlıklarımız var. Bu Aponogeton Madagaskar'ın bazı yaprakları böyle çürüdü arkadaşlar. Onları çıkartacağım. Şu anda bunlar tanklara 2 gün önce eklendi. Keyifleri yerinde gibi görünüyor. Adaptasyondan ölen canlılar oldu ama bunu normal karşılıyoruz.
Gelelim ortadaki tanka. Arkadaşlar burayı hatırlayın bir önceki videodan. Saç yosunu videosu çektiğim tank burası. Başımızın belaya girdiği tank. Bakın toprakta hala uzayan saç yosunlarını görebilirsiniz. Filtrenin üzerinde görebilirsiniz. Eskiye göre çok daha iyi ama bitmiş değil hiçbir şekilde. Bakın topraktaki saç yosunlarını görün. Burada neler yaptık arkadaşlar? Mekanik temizlik yaptık. Bir çubuk yardımıyla bu uzayan şeyleri almaya çalıştık. Onun dışında yosunun temel besini olan bir ışığı kıstık. İki, nitratı azaltmak için su değişimi yaptık. Su üstü bitkileri ekledik arkadaşlar. Bakın buraya göstereyim size. Bayağı bir Phyllanthus fluitans red kırmızılaşan su üstü bitkilerinden ekledik. Onun dışında hızlı büyüyen moslar ekledik. Bu moslar yosunla yarışmaya girip nitratı ve sudaki organik atıkları çekiyorlardı. Burada ama değerler çok iyi. Yani buraya karides eklemekle ilgili bir sıkıntı yok. Deneme canlısı olarak koyduklarımda hiçbir sıkıntı olmadı. Buraya kırmızı fansileri koydum arkadaşlar. Kırmızı fansi damızlığım 4 tane kaldı. 2 erkek 2 dişi. Onlar da arkalarda bakın şu aradan görünüyor birazı. Kırmızı fansi damızlıklarımızı bugün itibariyle buraya yerleştirdik. Burayı biraz daha karanlık tutacağım. Karidesler de içinde daha iyi olacak. Şurada seleksiyon dışı canlılarımızdan var. Bu saç yosunuyla alakalı gelişmeleri anlatacaktım size. Arkadaşlar buraya iki tane büyük saye koymuştuk. Büyük sayeler çok zaten yosun yemiyormuş. Onu bilmiyorduk. Ama zaten akvaryumcuda da onlar vardı. Mecburen onları almıştım. Evet, o sayeler hiç yosun yemedi. Burada muhtemelen sıcaklıktan hiç adapte de olamadılar. Zaten iki tanesini de maalesef kaybettik. Buraya onun dışında ben Nerite salyangozları eklemiştim. Onlardan çok ümitliydim açıkçası. Ama neriteler burada açılmadı arkadaşlar. Ben neriteleri buraya koydum. Kabuğundan bile çıkmadı salyangozlar. Böyle küser gibi hiç harekete geçmediler. Hatta öldü zannettim. Sonra aldım onları oradan. Ama sıcaklığı biraz arttırdığımda hareket etmeye başladılar. Bu tanklarım benim 21 derece. Muhtemelen onlar çok daha sıcak tanklardan gelmişti. Ortalama 23-24 derece olan tanklarda harekete başladılar. Mesela burada 23 derece olan bir tankım var. Ama şimdi gösteremeyeceğim size onu. O 23 derece olan tankımda nerite salyangozlar hareket ediyor. Ama burada hareket etmediler. Birkaç gün beklememe rağmen açılmadı salyangozlar. O yüzden çıkartmak durumunda kaldım. Burada şu anda sadece otocinclus var. Bir de doğal yollardan mücadele ediyoruz. Mekanik temizlik artı ışığı kapatma, nitratı azaltma gibi yollarla. Bu yollarla da yenebileceğimizi düşünüyorum saç yosununu. Burası kırmızı fansilerin tankı. Bir 6-7 tane yavrumuz var. 4 tane de damızlığımız var. Kırmızı fanside biraz darbe yemiş durumdayız. Toparlayacağını düşünüyorum. Toparlaması da takviye yaparız. Sol alt köşede ise orange eye, yani turuncu gözlü Tayvanlarımız var arkadaşlar. Bakın bunları göstereyim size. Bunlarda 5 tane dişimiz, 6 tane de erkeğimiz var. Bakın bu turuncu gözlü bir Blue Bolt. Burada turuncu gözlü bir panda var. İleride yine 2 tane turuncu gözlü panda var. Şurada ileride turuncu gözlü Wine Red var.
Bunları bugün itibariyle yerleştirdim. Bu tanktaki amonyak da geç de olsa düştü. Kırmızı Stardust'ların oradaki SFP 16 filtreyi, SPF 16 filtreyi bakın buraya aldım. Amonyağı düşürmede çok etkili oldu. Şu anda da canlılar o filtrenin etrafında toplanmış durumda. Bakın orada turuncu gözlü Golden Bee ile turuncu gözlü panda var bir tane. Şöyle göstereyim. Çok iyi görünmedi ama. Burası da Orange Eye Tayvanların tankı. Buraya da yukarıdaki yavruları zamanla indireceğim. Tanklarda durum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bu videoda size 3 tane ürün tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz bu karides hobisinin nirvanası, en üst seviyesi Tayvan. Tayvan'da sürekli yeni ürünler, geliştirmeler ve çok çok birikmiş tecrübeler, karidinalar üzerine kitaplar vesaireler var. Tayvanlı üreticilerden bir tanesi de Tai Cheng isimli bir üretici arkadaşlar. Bu arkadaşın üretmiş olduğu Dead Shrimp Powder diye bir ürün var. Ben bundan sık sık bahsediyorum çünkü bu gerçekten efsaneleşmiş bir ürün. Bakın o şöyle bir şey arkadaşlar. Bu paketlenmiş hali. Toz versiyonunu gösteriyorum size. Bu bir toz. Bu toz ne işe yarıyor? Bu toz tankı ilk kurduğumuzda bu karideslerin artıklarını amonyaktan nitrata, nitrite dönüştüren faydalı bakteriler, beneficial bakteri dediğimiz faydalı bakterilerin oluşmasını sağlıyor. Yani bu ürünü kurulumlarda kullanabiliyorsunuz. Birinci kullanım noktası bu. İkinci olarak da belli aralıklarla tanka ekliyorsunuz. Haftalık bir bu küçük kaşık şeklinde. Bu sayede de tankta biyofilm oluşturuyor. Biyofilm neydi arkadaşlar? Biyofilm bakterilerin oluşturmuş olduğu bir tabakaydı. Böyle elinizi akvaryuma sürdüğünüzde, içine suya değdiğinizde böyle bir kaygan bir tabaka gelir elinize. İşte biyofilm o tabaka. Şimdi biz karideslerimizi tank akvaryumlarımızda güzelce besliyoruz ama doğada bu canlıların bir numaralı besini biyofilm dediğimiz bu tabaka aslında. Yani karideslerin büyük kısmı bu biyofilm tabakasıyla besleniyor. Özellikle yavrular için çok çok iyi bir şey. Neden? Çünkü tankın her yerinde, yüzey olarak bulunan her yerde bu biyofilm tabakadan mevcut ve yavru karidesler erişkinlerle yem kavgasına girmeden olduğu yerden beslenebiliyor. Ve erişkin canlılarda da sürekli olarak böyle bir toprağa eşeleme, gezinme hareketi görürsünüz. Ben buna otlamak diyorum. Aynı kuzuların otlaması gibi. Bunun sebebi de işte aslında oluşan o biyofilm tabakayı yemek. Dead Shrimp Powder, bu DSP dediğimiz ürün biyofilm tabakayı da artırıyor arkadaşlar. Bu nedenle haftalık bir kaşık, küçük kaşıklardan tabii kullanımını öneriyor üretici. Ben de kullanıyorum. Biyofilm oluşumunu arttıracak başka bir sürü teknik var ama bu ürüne benzerlik anlamında size söylemek istediğim Glass Garden'ın Bakter AE ürünü var. O da aslında biyofilm oluşturman, biyofilmi artıran bir ürün. Ama bunun Dead Shrimp Powder'dan üstün yönü, bunu kurulumlarda da kullanabiliyorsunuz. Bir miktar içinde amonyak da var. Bu nedenle yani tankınızın bakteriyesel döngüsünü çok daha güçlü bir hale getiriyor. Dead Shrimp Powder'ı kullanımını öneriyorum. Sadece tankında bakteri AE kullananlara önermiyorum. Bakteri AE çünkü bununla içinde farklı bakteriler bulunduruyor. Çakışma riski olabilir. O yüzden bakteri AE ile Dead Shrimp Powder'ı beraber kullanmayın. Onun dışında elimizde mevcut. Ben bundan getirdim. Bir şey aldığımda biraz abartarak alıyorum. O yüzden isteyenlere paylaşabiliriz. İsteyenlere gönderebilirim. Birinci söyleyeceğim ürün Dead Shrimp Powder. Çok uzun yıllardır kullanılıyor. Şimdi üretici bunun versiyon 2'sini geliştirdi. Bendeki bulunan da versiyon 2. Bunun dışında aynı üreticinin vitamin ürünü var. O da Dead Shrimp Vitamin diye bir şey. Bakın bu da böyle toz şeklinde. Bundan da haftada bir kaşık kullanılmasını öneriyor. İçinde 12 farklı vitamin var arkadaşlar. A vitamini, B, B1, B2, B6, bir sürü 12 tane, bunların listesi de var, isteyene gönderebiliriz. 12 tane vitamin var. Vitamin eksikliğine bağlı ölümlerin tamamen duracağını söylüyor. Karideslerde gelişimin hızlanacağını ve artacağını, hayatta kalım oranının ölümü azalttığı için artacağını söylüyor üretici. Bunu ben de ilk defa kullanıyorum. Bundan da bayağı bir miktarda getirttim. Bir de aynı üreticinin kullanmış, getirmiş olduğu Dead Shrimp Food diye kendi üretimi bir yem var. Bu da bu Hua'nın yemine benziyor arkadaşlar. Bundan da bol miktarda getirdim. İsteyenlere bundan da gönderebilirim. Dead Shrimp vitamin ile food'u, yani yemle vitamini ilk defa deniyorum ben de. Ama gayet beğendim ürünleri. Dead Shrimp vitamini kullandığımızda aslında bunun yanına bir tek Shrimp Fit dışında karideslerin tüm vitamin ihtiyacını, mineral ihtiyacını gidermiş oluyoruz. Şimdi bunları hem birisinin kullanması için hem de biraz bu hareketsizlik var hobimizde. Onu hareketi artırmak için bir çekiliş yapmayı düşündüm. Bakın bu az önce gösterdiğim 30'ar gramlık Dead Shrimp Powder, Dead Shrimp Vitamin ve Dead Shrimp Food'u bir kişiye göndereceğim arkadaşlar. Bir çekiliş yapalım istiyorum. 30 gram DSP ve DSV bir tankın bir yıllık ihtiyacını gideriyor bu arada. Hani gram olarak düşündüğünüzde az gibi gelebilir ama ortalama bir tankın, 40 litrelik bir tankın bir yıllık ihtiyacını bu ürünler giderecek. Aşağıya yorumlara çekilişe katılıyorum yazmanızı isteyeceğim. Bir de bakın bu bizim Facebook grubumuz arkadaşlar. Caridina Neocaridina Türkiye Yönet grubu. Bu grubu ben kurdum. Niye kurdum? Çünkü bir sürü Facebook grubumuz var. Birçoğunda doğru düzgün paylaşım yapılmıyor. İnaktif, artık çok az birkaç kişi kalmış paylaşım yapan. Hobicileri bir araya toplamak amaçlı yaptım. Aslında işlerim de yoğun, yani beni yoran da bir grup ama yine de hobiye bir faydamız olsun. İnsanlar bir araya gelsin, paylaşımları görsün diye bu gruba üye olmanızı istiyorum sizden. Tek bu çekilişle alakalı istediğim tek şey bu. Facebook grubumuza üye olun ve çekilişe katılıyorum yazın.
Bu Dead Shrimp Food, Dead Shrimp Vitamin ve Dead Shrimp Powder'ı 30'ar gramlık ürünü bir çekilişle belirleyeceğimiz bir talihli kişiye göndermek istiyorum. Çekilişi ne zaman yaparız? Çekilişi pazar günü yaparız arkadaşlar. Pazar günü talihli bir kişiye bu ürünümüzden göndeririz. İsteyenlere de elimde bol bol var, gönderebilirim. Gelişmeler bu şekilde. Artık bütün canlıları kendi tanklarına yerleştirdik. Bundan sonra inşallah bol bol üreme bekliyoruz. Sorularınız olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Kanala abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.